Aslında her şey benim yüzümden oldu. Her şeyi ben başlattım. Ne diyorsun sen Allah aşkına? Öyle tabii. Oğuz'la ilk ben karşılaştım. Ben sardım sizin başınıza. Biz kendi başımız çok güzel derde sokuyoruz. Senin ne suçun var? Ne garip değil mi? Bütün olaylar birbirine bağlı. Kader. Sen aptalsan kader ne yapsın? Aptalım ben aptal. Böyle bir şey geldi başına. Daha ne gidiyorsun peşinden? Sevdin herhalde. Bitirdim diyordun. Bitirmiştim. Hamile olduğumu nereden bileyim? Üf, çok kötü oldu ya. Babanların nasıl düzelteceksin? <laughs> Aa, ağla diye söylemedim. <laughs> Leyla. Bırak ne olur. <laughs> フフ <laughs> Doktor benim elimden günde bir tane kahve içmende bir sakınca yok demişti ama benim elimden Afiyet olsun Babamı böyle görmeye tahammül edemiyorum. Şşt. Sızlanma yine. Ayıp. Of. Aa. Merhaba. Merhaba. Niye ağlıyorsun? Yok bir şey. Yanlış bir zamanda mı geldik? Kusura bakmayın. Ali tamamen unuttuk bugün. Babam biraz rahatsızlandı da. Öyle mi? Nesi var? Dün biraz tansiyon yükseldi. Biraz dediysem epey. Hastanede kaldık bütün gece. Hay Allah. Geçmiş olsun. Ders yapamayız o zaman. Evet Alican. Birkaç gün babam ders veremeyecek. Oley. Alican. Kusura bakmayın. Alican'ın kusuruna bakmayız. Pardon. Yapabileceğim bir şey var mı? Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Ama hiçbir şey yok. Dinlenmesi lazım. Anladım. O zaman biz izin isteyelim. Görüşmek üzere. Güle güle. Üzmeyin kendinizi. Tamam. <laughs> Yavaş oğlum. işe mi gideceksin? Arayacağım bak. Şevket lütfen. Şevket, bana bak söz verdi. Bir saçmalık yaparsan sütümü helal etmem sana. Yeter. Bana ne yapacağımı söyleyip durmayın. Tamam, anladım. Ama o adamla konuşacağım. Buna engel olamazsınız. Şevket, üzme beni yavrum. Anne tamam. Abi da konuşsun, ne yapacağımızı bilelim. Olay çıkacak diye korkuyorum kızım. Çıktığı kadar çıktı zaten. Merak etme, Şevket ne yapacağını bilir. Gel canım, gel. Hoş geldin Fikret abla. Nerede? Sedef'in odasında. Fikret, gözünü seveyim, üstüne gitme çocuğum. Lütfen. içim acıyor abla. Ne desen haklısın. Ne söylesen. Ben gerçekten bitirmiştim. Bir daha onun yüzünü bile görmeyecektim. Ama... <laughs> Biliyorum. Ben söylemiştim diyeceksin. Ama... <laughs> öldüreceğim kendimi. Vallahi öldüreceğim. Öldüreceksin öyle mi? Öldüreceksin. Ben artık o eve geri dönemem. Yeter. Şımarık. Öl. Öldürecekmiş. Bencil olduğun buradan belli senin. Öldürecekmiş. Sen artık bir kere bile daha üzmeyeceksin annemi babamı. Anladın mı? Seni düşündüğümden değil. Onları düşündüğüm için söylüyorum. Yeter artık. Verdiğin acı yeter. Yediniz bitirdiniz onları. Babam ne halde biliyor musun? Annem, Şevket, ha? Ben? Sen kendini toplayacaksın hanımefendi. Duyuyor musun beni? Hayattaki amacın ne onu düşüneceksin. Okulu mu kazanacaksın, işe mi gireceksin? Ne yapacaksan ona karar vereceksin. Oğuz bitti. Şükret o pislikle hiçbir bağın kalmadı. Böyle ya. Güçlen. Önce kendine saygın olsun. Tabii seveceksin, aşık olacaksın. Sana da yazık değil mi? Sırası geldiğinde mutlulukla göğsünü gere gere yaşayacağın şeyleri... ...şimdi ne halde yaşadın? Babam beni hiç affetmeyecek. <laughs> Kırılan yapıştırıldığında eskisi gibi olmaz tabii. <laughs> En azından kırık olduğunu sen bilirsin. <laughs> Zaman Leyla. Hepimizin zamana ihtiyacı var.